Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ben e, tatilden döndüm. Artık sizlere e, video çekeceğim. Yani artık işimin başındayım arkadaşlar. Yani o izlediğiniz videolar benim eskiden kayıt aldığım videolardı. Ee, şimdi sizlere yeni videolar çekeceğim. Bir de ben gittiğimde böyle tatil bir izlenmeler düşmüş. Bu yüzden hmm, şimdi e, daha fazla artacağını düşünüyorum. Çünkü yeni video açacağım. Onlar eskiydi. E, neyse bugünkü videomuz Tower of Misery videosu arkadaşlar. Bugün yine uzun zamandan beri çekmediğim bir video atacağım. Tower of Misery yani. E, bu sefer de e, bunu e, bilgisayardan oynayacağım. Bilgisayardan e, daha basit oynadığımı biliyorsunuz. Bu yüzden kötü oynamayacağımı düşünüyorum bilgisayardan. Ama uzun zamandan <laughs> beri de bilgisayardan oynamıyorum. Aa, oradan o, o duvar şey yer sandım. Kalıyor sandım. Ee, neyse level yirmiymişiz. Ben çok arttırmadım levelimi. Neden ben de bilmiyorum. Dur. Ve ben artık shift'le çok geçmiyorum arkadaşlar. Çünkü um, böyle normal geçmek daha böyle bir güzel olmaya <laughs> başladı. Neden ben de bilmiyorum ama e, hoşuma gidiyor. Yani anladınız mı? Bir de şu Roblox'u bilgisayardan oynayınca kıtır kıtır böyle klavye ses geliyor, çok rahatlıyorum arkadaşlar. Roblox oynarken sessiz bir alanda oynayın, çok böyle kıtır kıtır sesler geliyor. Zaten genellikle ben bilgisayarı hep sessiz alanda oynuyorum. <laughs> Yani odada oynuyorum. Odada sessiz oluyor genellikle. Şimdi bu parkur beyin yakıcı parkur birazcık. Beynim yanıyor burada benim. İşte bir de okula gidip geliyorum arkadaşlar, anladığınız kadarıyla. Siz de gidiyorsunuz. Ben de biliyorum. Ben de gidiyorum. Aa, ben yanlış yaptım. <laughs> Arkadaşlar ya yanlış yaparak öldüm. Ben genellikle parkurları öyle bir hızlı bitirirdim ki. Benden iyisi yoktu vallahi, kendime övüyorum. Neyse. Pa- parkurları hızlı geçiyordum. Şimdi biraz yavaş geçiyorum ya. Arkadaşlar biraz gerilemişim parkurlarda. Bir de param da bayağı varmış. Gelişmiş parkurlarım. Ee, altı bin altı yüz olmuş. Bu şeyle bir şey alsak mı? Night mode diyor. Paramı ben böyle şeylere harcasım geliyor arada bir. Ama harcamıyorum.
Ee, başka bir şey yok herhalde. Shop'ta bura. Shop'tan kendime zıplama mı alsam? Yok, bu elli Robux. Bu olmaz. Bakalım başka, ben bir şey almak istemiyorum ya. Spawn point koyabilme şey de Robux'ludur kesin arkadaşlar. Ki öyle değil mi? Öyledir. Ki zaten hep Robux'lu her şey. Roblox'ta da üst almadır, şöyledir, böyledir. Hep bir Robux'lu, anladınız mı? Sevmiyorum Roblox'un bu oyunu. Ama Adopt Me'de de bir şeyleri Robux'lu alıyoruz. Acaba Roblox, e, Adopt Me'nin e, sahibinin Robux'u var mıdır? Ne de olsa biz oyuna bazen Robux yatırıyoruz. Yani ben benim dışında bazı insanlar yatırıyor bazenlere. Ah, kolum acıdı. Neyse işte benden e, başka falan filan insanlar, ben ben yatırmıyorum da bazen be, böyle şu an Roblox'a giriyorsunuz. E, çok kişi benim gibi böyle Robux'suz. Çünkü bazıları böyle yeni başlıyor. Delirmek üzereyim arkadaşlar. Ay. Zaten eski videolar olduğunu çok an iyi anlamışsınızdır. Bir tane Brookhaven videosu vardı. Soygun videosu değil. Ee, şey videosuydu o. Mavi renk challenge. Ama bir, ha yok o değil. Hmm, neydi ya? <laughs> Unuttum bir an. Şey. Ha, güncelleme videosu. Güncelleme videosunda e, zaten eski güncellemeydi. O yüzden ondan anlam anladığınızı falan anladığınızı düşünüyorum. Hmm, bir de üstüm eski üstlerim. Şu tişörtümle saçım farklı. Bir de yüzüm. Bundan da anlamışsınızdır. Sırtımda C D var mıydı? Ben C D'yi de çıkarttım siz e, söylüyordum da. Yazdım, bazıları çıkart demişti. O yüzden çıkarttım sizler istediğiniz için. Ben de çıkartmıştım ya. Aa, ben orada biraz öne mi gelmeliydim? Tamam, o zaman biraz orada öne geçelim. Bir şey diyor arkadaşlar ama ne diyor? Ya chatten okuyalım. yüz. Benim sizden daha çok. Benim altı bin altı yüz liram var. Siz on üç bin liranız var sizin. Benimki daha fazla. Bir dakika, onlarınki daha fazla. Beynim yanıyor. Cim cim. Onların daha fazla. Onlarınki bayağı var. Yani onlarınki daha fazla. Onlarınki on üç bin. Benimki altı bin altı yüz. Beynim yandı bir anlık.
Benim de az. altı bin altı yüz yani çok bir şey mi sizce? Hiç değil. Şunu ben telefondan veya tabletten geçemiyordum. Ben telefondan oynamıyorum ki, tabletimden oynuyordum arada sırada. O da parkur geçmiyordum. Ee, şey tabletimden e, parkur geçiyorum da telefonda oynayamıyorum. Arada bir parkura giriyorum yani tabletimden. Kendimi geliştirmeye çalışma amaçlı o da. Anladınız mı? Neyse. Şu aa! Şuradan hopladım. Şunlar zorluyor adamı. Hem aa! <laughs> Öldüm. Aşağıdaki parkur bir tık şey. Arkadaşlar ben okula gittim. Tam okula gittiğimde maşallah liseye giden kız boyunda bir tane kız vardı sınıfımda. Ece miydi adı, neydi unuttum. Neyse öyle bir kız işte. Kız. Çok uzundu. Bir de beden üstlerini giymişti onlar. Ben daha beden üstlerimi almadım çünkü ortaokula daha yeni yazıldım ben ayol. Daha alınmadı benim beden üstüm. O da alınır. <laughs> Bir de öğretmenler değişik, hepsi farklı. Bir bakıyorum başka biri giriyor. Kadın, iki tane kadın girdi derslere. Bir de bir, hatırlamıyorum şu anlık. Bir de beden öğretmeni de kızdı. Evet, hep kız girdi. Ama ben okul formamı hiç beğenmiyorum. Çingene pembesi sağlam. Hiç beğenemedim, yemin ederim. Evet, şimdi burayı daha iyi bir şekilde geçmek için ben zıplama alacağım. Hop bir de hop bir de oynayalım. <laughs> Şurada zıplama vardı. Zıplama nerede? Neyse şunu alayım ben de o zaman. Bu zıplama değil mi arkadaşlar? Hani bu zıplama. Şimdi bırakabiliriz. yüz şey yüz elli liram boşa gitti. yüz elli liram bu ne? Unuttum artık adını da. <sighs> Yani şu an çok iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, parkurlarda bir numara oldum. iki dakikada. Ay. Bir daha geçsin. Ondan sonra bir daha hoplak. Ha, bu da daha gelmiyor zaten. Neyse artık bu parkuru bitirdiğimize göre yukarı çıkabiliriz. Ve bu sonmuş ya, başka yok. Bir de şunu yapacağız. Az öncekiyle aynı şey olanı. Aa, ölmeyelim. Ölürsek vallahi ben çok deli olurum ya. Şuradayız, şurada. Mouse'a bakın, şuradayız yani. Hatta parkuru ben bitirdim ilk başta. Aa, bunun buraları değişmiş, ben oynamayalı. Bir de burada yemek de yiyoruz. Food bag diyor. Ne bu? Ne ya? Yemek değil la bu.
Yemin diye bu çalışmayı ben o kadar parkur geçtim yoruldum, bana burada hala çalıştırıyorlar. <laughs> Neyse bakın birinci kişi ben oldum. Burada karakterim duruyor aynısı. Acaba ikinci kişi kim olacak? Şu siyah beyaz saçlı kişi olacak gibi geliyor bana. Çünkü o evet olacak çünkü geldi yani. Aynen kardeşim, oradaki parkurda geç. Yürü yürü, hiç durma. Orada hiç durmadan geçin arkadaşlar. O zaman e, sonda bir zıplamanız lazım şurada falan. Uy diye zıplayacaksınız, buraya geleceksiniz. Yani tıkla kardeşim. Evet. Şimdi şurası bu arkadaşımız olacak ve üçüncü kişi de bu kız oldu arkadaşlar. Merhaba kız. <laughs> Biz de yirmi levelimizi yarı birazcık şey yaptık. Evet, kazandım ki diyor. Çok mutlu oluyor şu an. Mutluluğunu doydu, doyduramıyoruz. <laughs> Çok mutlu olmuş. Evet. Winners Room değiştiğini düşünüyorum ama değişmemiş de olabilir. Bilmiyorum. Çünkü artık parkurları değişik. Bu yüzden bence burada değişmiştir. Değişti mi? Değişmedi mi? Yani uzun zaman beri girmiyorum ki hiç değişmemiş. Bir değişiklik, bir gram bile değişiklik yok. Gerçekten yok. Aa! Wee. Bunu, evet. Bir parkur bitirdiyseniz diğer parkura şu siyah beyaz kareli şeylere bastığınızda getiriyor bakın. Yine aynı parkur, yine <laughs> aynı şey. Aha düştüm ben. Buraya merdiven koyuyorlar ki buradan çıktığında parkura yeni gelin diye bu şey var arkadaşlar. Evet. Yine hep aynı parkur diyecektim de sonunda bir değişik parkur geldi. Ah orada öldüm. Ee, yeni parkur geldi. Ben de niye öldüm diyorum değmememe rağmen. Neyse. Evet. Yeni parkurumuz gelsin. Gelmiyor. Cim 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 çıkalım hadi bakalım. <sighs> Aa bu ne bu ne? Ölüyordum az kalsın. Aa bu ne bu ne diyorum bize. Evet. Şimdi buradan. Bu arada böyle parkur oynarken yazıyorlar ya çok kolay çok zor diye çete. Yazacağınıza parkuru geçseniz size kol, e, zor gelmeyecek, emin olun. <laughs> Ama bazen de böyle paralarıyla ilgili konuşuyorlar. Mesela benim şu kadar param var, milyar, yirmi liram var. Ee, neyse orada bir şeyler yazıyor ama okumadım. Tam yarısını okudum. Hadi bakalım gidiyoruz. Aa, oradan çıkamadım. Ben oradan çıkamadım. Haksızlık. Neyse. <laughs> Biz oradan çıkamadıysak burada da videomuzu sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.